Faruk, senin de sesin baban gibi güzeldir, ha? Bugünün şerefine bir türkü lütfedersin.
Ben bilmiyorum türkü. Hem şarkı da söylemem.
Daha bir türkü bile bilmiyorsun. Bu evin torunuyum diye geçiniyorsun. Sen gerçekten Şeyhmus amcamın çocuğusun.
Kerim, o ne biçim laftır oğlum?
Ne varmış lafta Ayşe? Kerim doğru söylüyor. Çocuk Fransa'da büyümüş, bizim ele biraz yaban kalıyor. E, belki de o yüzden canı sıkılıyor bir çocuğun.
Alışacak, alışacak. Biraz zaman alsa da alışacak benim oğlum. Burası da onun memleketi ya.
Ya biz de alışmasına yardımcı olalım. Ayşe bak ben ne diyeyim? Bu çocuğu ben kültür merkezindeki koroya yazdıracağım. Orada böyle gitsin o koroya, biraz kültürü artsın.
Ne güzel fikir baba. Nereden geldi aklına?
E, mahalleden birkaç çocuk gelip gidiyor, gayet kültürlü çocuklar.
Ha vallahi şimdi de hepsini topyekun o düğünden bu düğüne sürükleyip duruyorlar. <laughs> Artık bezmiş zavallılar Kore'ye gitmeye de ayak diriler.
İstemiyorum. Kore'ye gitmeyeceğim ben.
Oğlum bak bir git, sonra yok de. Bu ne ne kurban. Düğüne gitmek kötüdür.
Bilmem ki.
Ben hallederim o iş. Ver bana çocuğun nüfus kağıdını, ben kaydettiririm onu.
Tamam baba, François isterse bakarız ya. Kerim. Dinle bakalım, sana biraz diyeceklerim var. Şimdi sen bu François'a kızıyorsun ya. Vallahi bence çok haklısın. Ben de küçükken hep babana kızıyordum.
Niye?
Ya niye olacak? Bu daha bebek. Yok sen abisisin onu yap. Yok sen abisisin bunu yapma diye diye benim canıma tak ettirdiler ha.
E sen ne yaptın?
Hiç sabrettim. Sen de sabret diyorum. Büyüyünce abi olmak avantajlı oluyor oğlum. E bir de şey var tabii. Şimdi François deplasmanda sayılır. Senin ev sahibi takım olarak başka avantajların da var.
Ne avantajı be? Herkes etrafında pervane. Sultan yengem olsaydı ben görürdüm onun cakasını.
He, ne yapardın sen?
Elinden ne gelirse. Şimdi Fransa ne dese tamam diyorlar. Ama benle Sultan yengem az tutturmadı futbol için. Kimse dinlemedi, kimse.
Futbola? E kolaymış oğlum senin istediğin.
Kolay olur. Sen şimdi bunların yaptığına bakma. Dedem o zaman bir yok dedi, bitti gitti. Ha, benden de geçti. Yaşlandım.
Yaşlandı ne? Sen daha çocuksun oğlum. Ne yaşlanması? İnsan büyümeden yaşlanır.
He, yaşlandı. Bilmiyorsun sen.
Yok, biliyorum.
Ne kapandınız böyle amca yeğen bakalım?
Sultan yengeme gideceğim ben.
Gene. Ama çocuk gibi tutturmak ayıp değil böyle gece gece.
Ya ana, Kerim zaten çocuk, unuttun. Kalsın bu gece Sultan'da, ben götürürüm ya. E haydi o zaman, haydi haydi haydi.
Oo, Şehmuz Bey günlük yoklamasını almaya gelmiş. Gel Pınar gel, imza vereceğiz.
Yoklamaya gelmedik yenge. Şamuz amcam beni getirdi. Bu gece burada kalacağım.
Oh kurban hoş geldin gel. Gir içeri.
Ezberden konuş sen. Bunca yıldır değişen bir şey yok. Bak dükkan meselesinde aynı şey Sultan. E ben dedim sana başına iş açacak diye.
Ben demiştim de ben demiştim de ben demiştim. Ya sen deme. Sen deyince benim kafam karışıyor. Sonra bütün işler daha çok karışıyor. Ne boş alıyor ne dolu alıyor. Ya bir bırak su akar izini bulur.
Sultan bir problem daha var ha.
Ne problem var? Aman problem olmasın. Zaten bu Diyarbakır'da problem biri bitmeden biri başlıyor. Ki biz gevşemeyelim. Gevşemeyelim böyle dimdik kalalım. Ne problem ne?
Kerim kendiyle ilgilenmediğini düşünüyor. François'ı kıskanıyor.
E ilgilen, ilgilen. Kıskanmıyordur o. O bir şey diyorsa doğrudur.
Ya tamam işte futbol oynamak istiyormuş. Yazdırmamışlar, bu da küsmüş. Ben de yazdıralım diyorum, bir yardım et.
Tamam ben yazdıracaktım, ben yazdıracaktım da sen geldin kaldı. Ya ne, ne, ne bakıyorsun? Beni burada diktin hazır asker gibi böyle konuşup duruyorsun. Dır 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 dır. Tamam ben konuşacağım Kerim'le. Haydi iyi geceler.
Kolyeyi de takmıyorsun ha. İyi geceler.
Babam Hatice ablayla evlenecek.
Ya o nereden çıkıyor?
Çocuk değilim ben, anlıyorum her şeyi.
E çocuksun işte anlamıyorsun. Abuk sabuk konuşuyorsun. Baban Hatice'yi kurtardı sonra da hasta ziyaretine eve gitti. Yani kibarlık ediyor işte bir nevi.
Benim babam kibardır.
E senin baban sütten çıkmış ak kaşık değil bunu biliyoruz. Benim babam da değil. Ama yani baba işte neticede ne yapacaksın? Atsan atılmaz, satsan satılmaz. Ya sen bırak onu bunu. Bu senin futbol seçmeleri ne zaman? Gidiyorsun.
Hafta sonu. Ama ben gitmeyeceğim. İstemiyorum.
Niye gitmeyeceksin? Yolda senin önüne kola tenekesi düşse ona vurmadan duramazsın. Niye gitmiyorsun?
Ne gideceğim ya? Iska Necati ile Kalas Mehmet bile takıma alınırız diyor. Onlar ne falso bilir ne çalım. Onların oynadığı takımda oynamam ben.
Kerim, bence gitmelisin ve herkese top nasıl oynanıyor göstermelisin.
Evet bak Pınar ablan ne güzel söylüyor. Kesin gideceksin oraya.
Sen de geleceksin eskisi gibi.
Ya eskisi gibi ne demek? Ben hala sultanım, sen de hala Kerim. Gidiyorsun.
Diyarbakır Spor'u Süper Lig'e çıkarırım. Sonra gol kralı olurum.
Evet.
Sonra beni Cimbom'a transfer ederler. Orada da kendimi gösteririm. Yenge at topu.
Al topu.
Sonra da gelsin Barcelona.
Amca, şimdiden söyleyeyim.
Ha?
Sultan yengem gelmezse ben çıkmam seçmenlere.
Sen de daha ilk günden Quaresma gibi arızaya bağladın ha Kerim.
Quaresma da kimdir? Beni karşılaştıracaksan sağcıyla karşılaştır.
Ha iyi.
Neredesin?
Ya ne bu Diyarbakır erkeklerinden çektim? Hepsi ayrı hesap soruyor. Babası, kocası, emlakçısı. Ya bir de sen yapma Kerim, geldim.
Tamam kızma yenge. Şimdi ben sağa koşuyorum, gözünüzü benden ayırmayın.
Tamam hadi.
Zaten biz de tribüne doğru gidelim ya Sultan.
Tamam hadi.
Kerim seni çok seviyor. Her fırsatta sana geliyor ha.
E sevecek tabii. Başka evi vardır. Babası da Bilal neticede.
Gol! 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 Ah! Ya gol oldu diye Sultan hemen ne şey yapıyorsun ya?
Vallahi Onur çok yetenekli. İleride iyi bir futbolcu olabilir.
Takımı alıyorsunuz yani.
E, Birinci aşamayı geçti. Finalde de böyle oynarsa kesin alırız biz onu.
Aferin sana. Aa, ne yapıyorsun?
Dikkat etsene oğlum.
Dur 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 Kerim, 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 Kerim.
Ya tamam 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 ya Kerim, Kerim tamam gel. Aa yanlışlıkla ne oldu? Sen bizim emlakçının oğlusun değil.
Hmm.
Vallahi o dilinden tanıdım.
He, sen de evden şutlanan kiracısın.
Ben ne şutlanacağım evden?
Siz evden atıldınız.
Yok canım dur, öyle bir şey yok. Şeyi soracağım, sen bizim ev sahibinin kim olduğunu biliyorsun.
Bilmiyorum.
Biliyorsun, biliyorsun. Hadi de hele adı nedir?
Söylemem.
Kerim, hadi biz bizim kahvaltıcıya gidelim. Şöyle güzel bir masa donatalım. Tereyağlı yumurta, kavurmalı yumurta yapalım. Bandıra bandıra yiyelim. Ay kusura bakma ben sana söylemem unuttum. Kafa işte. Haydi sen de gel bizimle, o kadar koşturdun. Güzel tereyağlı yumurta yaparız hep beraber bandıra bandıra yeriz. Sen nereye?
E hana gidiyoruz işte, yönümüz aynı.
Bizim yönümüz ayrılalı çok oldu. Senin yolun ayrı, benim yolum ayrı.